Tı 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 tı. Luna, müziği kapatır mısın?
Tamam. Daha güçlü müzik.
Tamam. Dı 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 dı.
Hazır mısın?
Evet, şimdi çalıyorum. Yapmayın. Masa masa masa.
Bulutla gezerim. Suyun üzerinde gez. Maya bak, bulutla geziyorum.
Marul yere düştü.
Ay bulut çok güzel ya. Bulut beni tutuyor, geziyorum ben suyun üstünde bak.
Abla. Konuşma. What I to do? What I to do? What I to do? What I to do?